Sevgili yediler merhabalar, sevgiler selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Sosyal bilgiler birinci dönemi ikinci yazılısına yönelik harika bir çalışma yapacağız. Yüzü yapıştıracağız. Hazırsanız videomuza geçiyoruz sevgili arkadaşlarım. Birinci sorumuz şöyle. Söylediğiniz şey karşınızdakinin anladığı kadardır. Bu sözde iletişimin temel öğelerinden hangisi vurgulanmaktadır? Şimdi sevgili yediler, biliyorsunuz iletişim sürecinin temel öğeleri birincisi kaynak, ikincisi mesaj, üçüncüsü kanal, dördüncüsü alıcı, beşincisi dönüt. Bu sözde yani iletişimin temel öğelerinden söylediğiniz şey karşınızdakinin anladığı kadardır. Yani burada bahsedilen şey nedir? Bunu bize soruyor. Buradan cevapları alabiliyorum arkadaşlar. Sevgili 7. sınıflar, burada bahsedilen, burada ifade edilen iletişimin temel öğesi tabii ki mesajdır arkadaşlar. Mesaj. Mesaj. Burada iletişimde söylediğiniz şey karşıdakinin anladığı kadardır. Şimdi karşıdaki kişi sizin mesajınızı ne kadar nasıl anlıyorsa iletişim de o kadar kurulabiliyor. Dolayısıyla burada özellikle de mesajın ne olması lazım? Açık ve net olması lazım. Buna çok dikkat edeceğiz. Mesela siz konuştuğunuz zaman kaynak sizsiniz. Alıcı sizin karşınızdaki grup, öğrenci grubu. Mesajınız sözlü ya da yazılı olarak, yani kanalınız nedir? Bunu kullanabilirsiniz. Vermek istediğiniz mesaj nedir? Ve sonuç olarak karşınızdaki grup size bir tepki veriyorsa o zaman dönüt olarak mesajınızı almış demektir. Ama vermiyorsa demek ki herhangi bir iletişim gerçekleşmemiştir. Dolayısıyla burada bahsedilen iletişimin temel kavramı mesajdır. Mesajınızın açık ve net olması lazım ki karşıdakinin bunu anlayabilmesi açısından. Fakat mesajınızın anlaşılma derecesi karşıdaki kişinin hazır olma durumuyla alakalıdır. Buna dikkat edin. Bunu yazdığınızda tam puanınızı alırsınız. Burada dikkatinizi çekeyim. Burada kaynak da sorulabilir, mesaj da sorulabilir, kanal da sorulabilir, alıcı da dönüt de sorulabilir. İletişimin temel öğelerini mutlaka mutlaka bilelim. Farklı farklı soru olarak karşınıza gelebilir. Demek ki iletişimin 5 temel öğesi var. Kaynak, mesaj, kanal, alıcı, dönüt. Kaynak mesajı veren kişidir.
Mesajsa kaynağın iletmek istediği durumdur. Kanal kendi vermek istediği mesajı kullandığı yöntemdir. Yani bu yazı olabilir, söz olabilir, resim olabilir. Alıcı mesajı alan kişi, dönüt ise bu iletişim sonucunda iletişimin gerçekleşip gerçekleşmediği, iletişimin olumlu ya da olumsuz gerçekleştiğiyle ilgili alıcının bize verdiği tepkilerdir. Bunlara dikkat edin. Geldik ikinci sorumuz. İletişimde konuşmacıdan kaynaklanan sorunlar nelerdir? 3 örnek yazınız. Şimdi iletişimde hem alıcıdan hem de kaynaktan nedeniyle oluşan sorunlar var. Örneğin sevgili arkadaşlarım, mesela kaynak eğer iyi kendi vermek istediğim mesajı iyi hazırlanmamışsa, vermek istediğim mesajda eksik bilgi varsa, ses tonu sürekli aynı, yüksek ya da çok kısıksa, vermek istediği mesaj açık ve net değilse bu iletişimi olumsuz etkiler. 3 tane örnek verildi denilmiş. Biz 3 tane örneğimizi yazalım. Mesela örneğin monoton ses tonu. Bu kaynağın en temel problemlerinden biri. Bir diğeri mesajın açık ve net olmaması. Bir diğeri mesela 3 ne diyebiliriz? İyi bir hazırlığın olmaması. İşte bunların üçünü yazdığınızda muhtemelen tam puanınızı alacaksınız. İletişimde hem konuşmacıdan kaynaklanan hem de dinleyiciden kaynaklanan çeşitli problemler olabilir. Eğer bir konuşmacı kendi vermek istediği mesajı açık ve net olarak vermiyorsa, ses tonu monotonsa ya yüksek ya da çok düşükse, vermek istedikleri mesajda eksik bilgi varsa, vermek istediği konuya iyi hazırlanmamışsa bu iletişimde problemlere neden olabilir. Buna dikkat edelim. Şimdi geldik medyanın sosyal değişim ve etkileşimdeki rolüyle ilgili bir soru. Bu durum medyanın hangi özellikleriyle ilgilidir? Asrın felaketi olarak nitelendirilen Kahramanmaraş merkezli depremden sonra televizyon veya genel ağ gibi medya araçlarında düzenli olarak yardım kampanyaları depremzedelerin yararlanmasına katkı sağlamıştır. Acaba burada medyanın hangi rolünden bahsedilmiş sevgili izleyiciler? Çok önemli. Biliyorsunuz medya dediğimiz şey televizyonlar, gazeteler, internet ve benzeri, bunlar genel ismine biz medya diyoruz. Şimdi medya çeşitli özellikle olağanüstü durumlarda, çeşitli toplumsal sorunlarda tabii ki olumlu etkileri var. İşte bu 6 Şubat'ta gerçekleşen Kahramanmaraş depreminde özellikle de hızlı bir iletişim, toplumsal iletişimi sağlayarak özellikle toplumda bir duyarlılığın, bir kamuoyunun oluşmasını sağlamıştı. O zaman biz burada diyebiliriz ki medyanın yani bu tarz olağanüstü durumlarda medyanın rolüne şöyle örnek verdiğimizde kamuoyu oluşturma. Değil mi? Yani kamuoyu oluşturmak ne demektir? Bir sorun, bir problem karşısında toplumu bu problemle ilgili onlara bilgi vererek duyarlılık oluşturma. Dolayısıyla burada medyanın rolüne değinme, medya kamuoyu oluşturmuş. İki, iletişimi sağlamış. Ve böylece bu toplumsal problemin çözülmesinde, aşılmasında önemli rol oynadığını söyleyebiliriz. Yani iletişim sağlayarak, kamuoyu oluşturarak toplumsal problemin çözülmesinde etkili olmuştur. Medyanın böyle bir görevi var sevgili arkadaşlar. Bir diğer sorumuz, dördüncü sorumuz, devam ediyoruz. Gazeteciler gördüklerini, düşündüklerini, bildiklerini samimiyetle yazmalıdır. Mustafa Kemal Atatürk. Şimdi Atatürk'ün bu sözünde medyanın çalışanların hangi özelliklere sahip olması gerektiği vurgulanmıştır. Gazeteciler gördüklerini, düşündüklerini, bildiklerini kendi subjektif, kendi işine geldikleri gibi anlatamazlar. Bizde objektif ve tarafsız. O zaman Mustafa Kemal Atatürk burada gazetecilerin bir objektif, sevgili arkadaşlarım şöyle yazalım. Objektif ve tarafsız olmalarını istemiş. Samimiyetle demekteki kastı nedir? Olayı olduğu gibi objektif, taraflı değil tarafsız bir şekilde aktarmalarını. Dolayısıyla bugün kitle iletişim araçlarındaki gazeteciler, insanlar bize bilgi verirken kendi duygu ve düşüncelerini işin içine katmadan olduğu gibi objektif ve tarafsız bir şekilde iletmeleri lazım. Bu çok önemli sevgili arkadaşlarım. Geldik 5. sorumuza, harika hazırlığımıza devam ediyoruz. Tabii ki siz burada sevgili arkadaşlarım özellikle kitle iletişim araçlarının topluma yarar ve zararlarını unutmayın. Bunu tekrar edin. Kitle iletişim araçları hangileridir? Özellikle topluma faydaları nelerdir? Bunlarla ilgili soru gelebilir. Yine sosyal medyanın, işte medyanın bugün topluma yarar ve zararları nelerdir? Bunları bilmemizde fayda var. Soru olarak gelebilir. Geldik şimdi 5. sorumuz. Osmanlı Devleti Rumeli'de bir yandan fethiyle gerçekleşirse bir yandan da fethettiği yerlere sevgili arkadaşlarım Avrupa'dan Anadolu'dan getirdiği göçebe Türkleri yerleştirmiştir. Osmanlı Devleti'nin uyguladığı bu politikanın adı nedir? Şimdi sevgili arkadaşlar Osmanlı Devleti Avrupa'ya fetihler yaparken 3 temel politika izliyor. Bunlardan bir tanesi istimalet politikası, bir tanesi tımar politikası, bir tanesi de iskan politikası. Şimdi istimalet politikası hoşgörü politikasıdır. Hoşgörü Yani fethettiği topraklarda bulunan insanların kültürüne, dinine, inancına karışmıyor ve onları olduğu gibi kabul ediyor. Dolayısıyla bu bölgelerdeki bu yabancılar da Osmanlı hakimiyetini daha kolay bir şekilde benimsiyorlardı. Bir diğeri tımar politikası, tımar sistemi fethettiği toprakları işliyor. Özellikle başarılı kişilere toprak işleme hakkını verip buraları tarımsal bir araziye dönüştürüyor. Üretimi gerçekleştiriyor. Bir diğeri ise arkadaşlar Anadolu'da problemli, kavgalı, sıkıntı çıkaran Türkmen göçebe aşiretlerin bir kısmını fethettiği toprakları bir daha kaybetmemek için Anadolu'dan Avrupa'ya, Balkanlara daha doğrusu göçertiyor. Biz buna ne diyoruz? İskan politikası. İşte burada bahsedilen politika hangisi? İskan, şunu yanlış yazmayalım. İskan ya da ne? Göç politikası. Şimdi siz bunun yanına istimalete çalışın, tımara çalışın. Burada biz hangisinden bahsettik? İskan politikası. İskan politikası ne? Avrupa'da o Osmanlılar fethettiği, ele geçirdiği yerlere çoğu yaşayan insanların %90'ı, %100'ü neredeyse neydi? Hristiyandı. Şimdi buraları elinde tutamazdı. Buraları elinde tutmak için ne yapması lazım? Türkleri ve Müslümanları o dönem Anadolu topraklarından zorla alıp getiriyor, bu topraklara yerleştiriyor ki bu toprakları bir daha kaybetmesin. İşte biz bu politika ne diyoruz? İskan politikası ya da isimle göç. Bunu yazdığınızda tam puanınızı alırsınız. Geldik 6. sorumuz Osmanlı Devleti'nin siyasi güç olarak ortaya çıkış süreciyle ilgili bir soru. Osmanlı Devleti'nin kısa sürede büyüyüp gelişmesinin nedenlerinden 3 örnek veriniz. Şimdi 1243 Köse Dağı Savaşı'nda Anadolu Selçukluları Moğollara yenilince Anadolu siyasi birliği parçalandı. İrili ufaklı birçok beylik ortaya çıktı. Bu beyliklerden bir tanesi de Osmanlı. Şimdi Osmanlı toprak olarak diğerlerinde çok küçük olmasına rağmen hızlı bir şekilde diğerlerini ele geçirdi. Diğer beylikleri Bizans'ın topraklarını ele geçirdi. Önce bir beylik, daha sonra bir devletleşme ve en son bir imparatorluğa dönüştü. Peki diğer beyliklerden farkı neydi bu beyliğin? Niye bu kadar hızlı gelişti? Birincisi başında yetenekli padişahlar var. Bir. İki, güçlü bir ordusu var. Üç, izlediği gaza ve cihat politikası var. Dört, o dönem Osmanlı'yı engelleyebilecek büyük bir devlet, büyük bir güç yok. Ne Avrupa'da ne Anadolu'da. Daha da sayabiliriz. İşte izlediği politikalar, özellikle istimalet, iskan ve işte az önce bahsettiğimiz politikalar, tımar sistemi. Ama en önemlisi güçlü bir ordu. İşte bunlar Osmanlı Devleti'ni kurulduğu bölge, stratejik bir bölgede kurulmuş. Şimdi hemen biz yazalım 3 tane örnek, siz diğerlerini de çoğaltabilirsiniz. Birincisi güçlü bir orduya sahip olması. Birinci neden bu. İkincisi güçlü padişahlara sahip olması. Özellikle kuruluş döneminde Osman Bey, Orhan Bey, 1. Murat, 2. Murat, Yıldırım Beyazıt gibi yetenekli, akıllı, devleti iyi yöneten yöneticilere sahip olması. Üçüncüsü sevgili arkadaşlarım, izlediği gaza ve cihat politikası. Din adına savaş. Kimlerle savaş? Hristiyanlarla. İşte bu, biz 3 tane yazdık. Siz diğerlerinin tümünü bilin. Osmanlı'nın hızlı bir şekilde gelişmesini bu şekilde yazabiliriz. Bir diğeri arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nin fetih siyasetine örnekler üzerinde analiz kısmı devşirme sistemi nedir? Şimdi Osmanlı Devleti az önce bahsettiğimiz özellikle kuruluş döneminde 3 temel politika güdüyor. İşte tımar sistemi, işte istimalet politikası, iskan politikası. Şimdi devlet zamanla büyüyünce devletin hem insan gücüne ihtiyacı ortaya çıkıyor. Özellikle asker ihtiyacı ortaya çıkıyor. Bu kadar çok büyük toprağı ele geçirmişsin. Bu toprakları elde tutabilmen gerekiyor. Dolayısıyla Osmanlı Devleti 1. Murat'tan itibaren bir sistem geliştiriyor sevgili 7. sınıflar. Sistemde şu: savaşlarda önce esir alınan gayrimüslim çocuklar Müslüman ailelerin yanına yetiştiriliyorlar ve bunlar Müslümanlaştırılıyor. Bir kısmı asker, bir kısmı memur olarak değerlendiriliyor. Fakat daha sonra bu devşirme sistemi şu: devşirme sistemi küçük yaşlarda Hristiyan çocukların özellikle 8 ile 18 arasındaki küçük yaşlardaki erkek çocuklar, Hristiyan çocukların alınıp Müslüman ailelerin yanında eğitilerek devlet adamı, asker olarak yetiştirme sistemidir. O zaman şöyle yazalım. Devşirme sistemi şu sevgili arkadaşlarım, devşirme sistemi küçük yaşlarda, şöyle kalemimizi de alalım. Küçük yaşlarda, peki bu hangi yaşlar? 8 ile 18 yaşlarda Hristiyan çocukların ailelerinden alınıp Müslüman ailelerin yanında eğitilerek Müslümanlaştırılması Ve devlet hizmetinde kullanılması. Şimdi siz bu devşirme sistemini şöyle de aklınıza kalabilir. Değiştirme. Yani küçük yaşlardaki Hristiyan çocukların dini, kültürü Müslüman ailelerin yanına alınarak bunların Hristiyanlıktan Müslümanlığa değiştirmesi, dönüştürülmesi ve devlet hizmetinde bir kısmı Acemi olanlar ocağında, bir kısmı ise devletin memur kademelerinde bu özellikle Osmanlı'nın 36 tane sadrazamının gayrimüslim yani Müslümanlaştırılmış kişilerden olduğu buna örnektir sevgili 7. sınıflar devşirme sistemi. Siz bunun yanında tımar sistemi. Bunu çalışın. Tımar sistemi gelebilir. Tımar sistemi ne olduğu size sorulabilir. İstimalet politikası nedir? İskan politikası nedir? Bunların hepsini bilelim. Bunlarla ilgili soru gelebilir. Şimdiden hepinize sevgiler, selamlar. Umarım yüz alırsınız. Bu özellikle videonun yorum kısmına bekliyorum. Yüz alanlar, iyi not alanları. Başarılar, sevgiler, selamlar, iyi çalışmalar.